Yeni uyandım.
Aynen yandan.
Hiç konuşamam.
Ya ne konuşuyorsun ya?
Aşırı yeni uyandım.
Sus.
Sus kadın. Kameralara oynamayın. Biz e, kameralara oynamayın.
Kameralar artık yeter.
Nazlı çok sevdiğim bir arkadaşım. İyi ki bu setteyim.
Evet, ben de kendisini çok seviyorum.
Bunu
Bundan da
İyi ki bu setteyim bundan.
yani anlıyorum.
Bu arkadaşımı çok sevmiyorum. Ben Sen de sırtına atlayayım mı?
Setten kaçtığını anlatır mısın? Seni bulamadıklarını anlat.
Setten kaçmadım arkadaşlar.
Bir atla bakalım ne oldu?
Yatıyordum. Karavanda uyuyordum. İnsanlar beni bulamamış yani. Buna yapacağım bir şey yok.